Nasıl gidiyor vatandaşın durumları, geçimleri diye soruyoruz. Siz nasıl değerlendirirsiniz gündemi? Sizce nasıl gidiyor? Biz bazı şikayetler duyduğumuz için vatandaş ne düşünüyor diye zaten genel anlamda sormak için çıkıyoruz röportajlarımıza. Şimdi benim bildiğim bir at kadar olamadık. At? Evet. 3 saniye. Erdoğan'ın, Sayın Erdoğan'ın ata bindiği 3 saniyede at onu deviriyor. Biz He. onu deviremiyoruz. 25 senedir başımızda. Şu gazili aldı at. Aynen öyle. Hattan dışı gazi <laughs> Evet. Biz at kadar olamadık. O at kadar olamadık diyor. Evet. Amacımız Ervanı devirmek. Yani devirmekten ziyade yani seçimle göndermek. Evet, aynen öyle. Peki vatandaş neden hala seçmeye devam ediyor? Madem devrilecek kadar kötü yönetiyor. Madem. Ya şimdi liyakat yok. Cumhuriyeti doğru düz yönetemiyorlar. Ve <laughs> emeklinin durumunu görüyorsun. Memurun durumunu görüyorsun. Ama burada Doktorun, garip bir durum var. Emekliler en çok zaten şikayet eder. Evet. şikayet. Emekliler asgari ücretli. Şikayet eder ama yani genelde de şükrediyor insanlar. O nasıl oluyor? Ben de bunu anlamış değilim. Yani bir şeyler olmalı, bir şeyler yapılmalı. Yani bir grevin yok, bir lokavtın yok. Yani bir eylemin yok, hiçbir şeyin yok. Yani adaletin yok ya. Benden olmayanı yakarım diyor adam. Ben açıkçası sevmiyorum. Anladım abi. Siz peki hiç desteklemediniz, oy vermediniz. Yani elim kırılsın, vermem ben onu. Çevrenizde var mı destekleyen? Yok öyle bir şey yok. Hani şey anlamında soruyorum, hani konuşup tartışıyor musunuz? Hani niye veriyorsun, niye destekliyorsun? Bir tartışma ya tabii, ortamı yaraş... İlla ki sohbet ortamı oluyor, oluyor, paylaşıyorsun. Niye veriyorlarmış yani siz sorduğunuz ya zaman? Niye ne veriyorlar? Veriyor? Yani böyle gitmesini istiyor. Uyumak istiyor. Uyanmak istemiyor bu adam. Ama yani belli bir kazancı var herhalde anladığım kadarıyla. Yani neyden besleniyor onu da anlamış değilim. E dolayısıyla şimdi anlamak güç. Anladım. Gerçekten anlamak Peki güç. Abi, bu pazar bir seçim yapılsa sizin aklınızda var mı bir aday? Şu isim olsun dediğiniz biri var mı? Ya kardeşim CHP'si de aynı, de, demi de ayrı. Ben şey olarak, de isim yani, olarak, isim olarak soruyorum. Bağımsız aday olsun şuna vereyim dediğiniz. Lider vasfı gördüğünüz biri var mı? Yani karşımda ciddi birisi yok açıkçası. Aday çıkaracağım biri de yok diyorsunuz. Yani yani İmamoğlu'na mı sıcak bakarsın, Mansur'a mı sıcak bakarsın? Dolayısıyla şimdi... 80 milyon adamız, bir tane adam çıkmıyor mu abi içimizden? Şu lider, bu adam, bu adamın peşinden gidilir. Düşünceleri güzel. Bu hak yemez. Atatürk gibi olamadık. Olamadık. Olamadık da biraz bir da Bir tane zor, Atatürk çıkaramadık. Biraz efendim. da zor gelir herhalde ya. Peki. Yani o adam şunu söylemiş 80 yıl önce. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir, diye. Aynen ve liyakat denen bir şeyi ortadan kaldırıyorlar ya. Yani sen çocuğun şimdi yurt dışında eğitimini gösteriyorsun. Torunlarına varana kadar ama benim çocuğuma sen ne yapıyorsun? İmam Hatip'e yönlendiriyorsun. Ben yani evimde de ibadetimi yaparım. Yolda da kılarım. Camide de kılarım. Havrada da kılarım. Kilisede de kılarım. Ama inanç olarak herkesin birbirine saygı göstermesi lazım. Yani değerler böyle olması lazım. Bunu ne yapıyor şimdi? Kutuplaştırıyor, ayrıştırıyor. Yani yok Alevisi çıkardı, yok Sünnisi çıkardı. Böyle bir şey yok. Biz toplu olarak bir araya geldiğimiz süre içerisinde el ele verip kenetlendiğimiz süre zaten Erdoğan gidecek. Evet. Ve gitmek zorunda. Nasıl geçimler nasıl? Vatandaşın durumları nasıl? Ya, geçimler zor tabii ya. Gel abi buyur. Geçimler hem de çok zor hem de. Öyle mi? Tabii. Vatandaş zorlanıyor mu? Zorlanıyor tabii. Hala ki emekliler. Emeklilerin bir kısmı çok zor durumda ya. Evet. Hayat son derece pahalı. Hep ucuz bayram da... ikramiyesi müjdelendi. 3000'den binden 4 evet, bayram bin ikramiyesi ikram verdikleri bir kilo et almıyor. Kilo ya. Adamlar ne istiyorsunuz ya? Şimdi onu harca harca bitmez. <laughs> 4000 bin lirayı. Tabii. Bizim gibi emekliler. Şimdi e, ben de emekliyim. Evet. Ee, yaşayan çeken bilir. Gerçi bunu herkes de biliyor. Neyin ne olduğunu bizden çok iyi biliyorlar. Yani 3000'in 4000'in artı bir değeri kalmadı. Benim gözümde nedir biliyor musun? 1000 lira 100 lira oldu. 1000 lira 100 lira oldu. Çünkü artık bir değeri kalmadı. Bir markete gidiyorsun. 2-3000 liradan aşağı çıkamıyorsun. 2-3000 lira en azını söylüyorum. Yazık yani ben eee Peki paramız bu duruma geldiyse bu duruma getirenler insanları neye destekliyor hala vatandaş? Ben bir şey diyemeyeceğim. Ben siyaset ya, konusunda rağmen, bir şey demeyeceğim. Sadece şunu söylüyorum. Bizim yaşadığımızı bizim seçtiğimiz insanlar, bizim seçtiğimiz insanlar en alttan en üste kadar bizim seçmiş olduğumuz insanlar bizim vaziyetimizi görsünler. Çünkü bizim içimizden seçtik onları. Onları bir seçtik oraya çıkarttık. Onlar bizim vaziyetimizi biliyorlar. Destekledik oy verdik yani. Biz destekledik biz çıkarttık insanoğlu biz istersek var ya şunu hiçbir zaman unutmayın. Yeter ki insan oğlu istersin. İsterse insanı yerinde bire sokar, isterse göklere çıkartır. Nasıl çıkartırsa bir saniye. Biz çıkartmaz da indiririz, indirdiğimizde çıkartırız. Pişmanlık diye bir şey yok. Yalnız şu anda biz yaşamımız iyi değil. Ben şikayetçiyim, hiç iyi değiliz. Eyvallah. Hah. Emekliyim, ben de emekliyim. Yani... Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Bak bunu iyi dinleyin. Bunu herkes duysun. Benim tepemdeki insan, ne kadar emekli maaşı zam alıyorsa, en alttaki de o kadar zam alması lazım. Çünkü ben seçmişim o adamı oraya. Ama prim farkı var arada. Tamam prim farkı var, o zaman yarısı olsun. Evet. Yarısı olsun. Nedir ya %10, %15 nedir ya? Ben ne diyorum? Diyorum ki bir liramız 100 lira oldu, 100 lira. Evet lafını kesmeyeyim de 90 yılında Mesut Yılmaz Başbakan'dı. Yüzde 280 zam aldık ya. Yüzde 280. Yüzde 280. Erbakan <laughs> zamanında da aldık. Allah rahmet eylesin. He. Tabii. Erbakan zamanında da aldık. Aynen. Enflasyonu hatırlıyor musunuz? Artı. Bak kaç daireler? enflasyon? O enflasyon gibi çok yani. düşüktü. Ya. Enflasyon diye bir şey yoktu yok, ya. Yok yok o zaman. Burada daireler Her şey bin liraydı. Her yani. 4 bin liraydı maaşım. Dört bin liraydı. Dört bin liraydı. Maaşım kırk bin Evler burada kırk bin liraydı. Bir senede bir daire aynen öyle. Peki bir sene ben sene. sana şunu söyleyeyim hemşerim. Benim lafım kimse değil. Biz insanız. Ya Hepimiz tabi. insanız. Hepimiz insanız. Yapayım. Benim kimse bir lafım yok. Olan olmuş, giden gitmiş. Bundan sonra insanlar dikkat etmesi lazım. Ben emekli olduğum zaman 2014 emekli olduğum zaman benim emekli maaşım 1100 yüz liraydı. Evet. O zaman iki tane asgari ücretinin maaşını alıyordum ben. Şimdi onu alamıyorum ama. Şu an ne kadar? Boş ver şimdi ona girmeyelim. Asgari ücretin altında mı üstünde mi? Asgari ücretin üstünde de benim primim yüksekti. Benim çalıştığım şey farklıydı yani. Anladım. Diğer emekli arkadaş gibi değil. Benim çalıştığım kurum farklıydı. Benim aldığım ödenmiş olduğum prim farklıydı. Yani o zamandan bu zamana yarı yarıya düştü diyor. Yani o çok zaman. fark etti. Sadece şunu diyorum yetkililere sesleniyorum. Elinizi vicdanınıza koyun. Sadece ölümü unutmayın. Bu dünyanın öbür dünyası var. Ne ekersen onu biçeceksin. Biz seçiyoruz. Seçim zamanı herkesin yanında her herkes böyle tanımadığın insana bile gelip sen eyvallah ediyorsun. İşin bitene kadar, köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyorsun. Köprüyü geçtikten sonra beni tanımıyorsun. Seni seçen benim ama. Ben seni seçmişsem, ben seni düşünmüşsem sen de beni düşüneceksin. Yanlış mı? Millet dolu kusura bakmayın. Yani böyle yüzde beşmiş, yüzde onmuş, bin liraymış, 4 bin lira yapılmış. Çok ama öyle bir çok bir ikramiye verilmiş ki biz bunu nasıl harcayacağız dayı? 3000 liraydı 4000 oldu nasıl harcayacağız biz bunu harca harca bitmez 3000 4000 oldu çok verilmiş ha? Çok. ya çok kendileri ne kadar alıyor bir market alışverişine işte bir, bir dakika bir dakika bize e, bize o şehir layık gören insanların ne kadar alıyor onların en az günlük masrafları 50 bin 100 bindir en azını söylüyorum evet. biz de hadi bakayım işin yoksa 10 bin lira 15 bin lira da bir adam geçsin çoluk çocalım geçsin dersin ev kirasını versin. Ya bu hikaye ya. Baş bizden resme dalga geçiliyor. Ben öyle, evet, görüyorum abi, ya. Kusura evet. bakmayın ben şu anda oruçluyum. Biraz da gerginim. Sadece şunu diyorum ben tekrar tekrar söylüyorum. Elinizi vicdanına koyun yetkililer. En üstten en alta kadar hepsine sesleniyorum. İnsanların yaşamına bir göz bir dikkat etsinler. Benim ya nasıl yaşadığımı senin nasıl yaşadığını onlar çok iyi biliyor. Çünkü bizim içimizden çıktılar. Biz seçtik onları. Oraya gittikleri zaman bizi unutuyorlar. Bizi unutmayın. Bugünün yarın da var. Eyvallah. Hadi kolay gelsin. Sen Aynen. nereden emeklisin? Ben e, televizyondan emekliyim ben. Ha, şey elektronik ustası mıydı yani? Ha? Elektronik ustası Elektronik mıydı tabii. Üzerineydi. Evet. Abi Ali Aziz Üncernek verdi ya emekli olduğumda iki asgari ücret emekli maaşı alıyordum dedi. Şimdi bir asgari ücrete denk gelmiyor bile dedi. Senin de mi aynı durumda e, öyle? Asgari ücretten emekli maaşımız asgari ücretten yüksekti. Yüksekti. O zaman. Tabii. Şimdi altına mı düştü? Şimdi ya ben e, altına düştü biraz tabii ki. Bilen altına düştü. Ama eee şimdi şu an maaşımızdan en az 16 bin lira kesiliyor. En az. 20 bin lira maaş alıyoruz. Emek şeyden aşağı. Eee asgari ücretten. Kira ev, mı? Ev, ev kira mı abi? Yok. Ya durumum iyi Allah'a şükür. Problem yok da durumu iyi olmayanlar çok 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 abi, benim sen sorunum yok. düşünüyorsun? çevreni düşünüyorsun sen. Tabi tabi ya çevre yani. aç olunca rahatsız olmaz mısın ya? Ya bazı vatandaşlara sordum zaman aç yok diyor yalan söylüyorlar diyor. olmaz olur mu ya olmaz olur mu? Adamın evi kira. 17 bin lira maaş alıyor. 20 bin lira maaş alıyor. Ne yapacak? Kiralar burada 15 bin liradan aşağı kira yok. Eyvallah. Çoluk çocuğu da varsa ne yapacak o adam? Kimseyi de suçlamıyoruz. Yalnız başımızdakiler biraz az İnsafa gelsin ya. Biz seçtik onları demesin arkadaş demin ki biz seçiyoruz bizi Baktım. zor atıyorlar ya. Olmaz böyle ya. Baktım. Adaletli yönetim olması lazım. Nasıl gidiyor vatandaşın geçimleri diye soruyoruz. Gündemden, ekonomiden emekli olarak memnun musunuz? Emekli seçime misiniz? çok var tabii ki. Her, Davam e, seçime. 3 evet. sene var seçime. Şimdiden bu konu konuşulursa. Hiçbir evet. zaman düzenledik de. Vatandaş erken seçimde istiyor. Yok musunuz? yok öyle bir şey yok. Olmaz ya güç elindeyse 3 sene niye beklemiyorsun ki? Değil mi? Daha yapacağı şeyler var adamın ya. Neler var önümüzde? Ki ben elde değilim ya. Neler ya var? Ya önümüzde, neler adam... yapacağız? Hayır. Dünyada ismini daha da beter duyuruyor. Efendime söyleyeyim e, Suriye'den tut Trump'a kadar. Şimdi adam Rusya'ya kadar ekmeğini yiyor bunu. Acelesi yok ki. Bak CHP yaptı operasyonlara. Daha zamanı var diyorsun. 3 e sene canım. zaman var. Yani. Tabii. Kendi tarafından kaç bin tane belediye başkanı bilmem kim var. Ama tut CHP'yi at içeri. Tut CHP'yi at içeri. Sonuç işte bak bunlar böyle. Bir de gelirse ne bok yersiniz. İşin aslı bu. Adam 3 sene niye beklemiş ya? Belki de son şeyi Cumhurbaşkanlığı değiştirmezse bir şeyleri. Vallahi en son son demişti. Gerçi 3 e, e, defadır son diyor da. E, değiştirmediğini düşün. Onun için keyfini çıkaracak adam. Çatır çatır. Bak emekliye refah payı bir bile vermedi. Bize zulüm etti. Ahımızı aldı. <laughs> 3 bin liralık olayı, ikramiyeyi 4 bine bin çıkardı. Yap. Müthiş bir lütuf. Müthiş bir lütuf. Ulan bari 5 yap da millet A yuvarladı desin. Yani adam oynuyor. Ve o kadar güçlü ki. Benim çocuğum biri avukat, birisi bilmem ne. Geldiler 27-28 yaşında 3 yaş, 5 yaşından beri. Bu işi görüyorlar, hı hı. yani yönetimi. Evet. Onun torunları da görecek, şey benim torunlarım da görecek. Devam diyorsun? Lan. Devam! Peki sonra da kim var? Bundan sonra? Hiç kimse yok. Ha dedin ya daha devam edecek diye. Erdoğan'dan sonra sence kim gelecek? Ya torunlarını Şimdi. da görecek dedin ya onu soruyorum yani. Ya Erdoğan'ın işaret ettiği birisi gelir. Beni gören diyecek o kişinin suretinde. Hı. Kişinin suretinde. Sence kimi der işte? Ben Aa, yok görüşünü canım, merak canım. ediyorum. Onu ben nereden bileyim onu? Yani. Olur mu? Adamın belki 20-30 tane yedeğinde insan var. Selçuk Bayraktar bunlardan biri mi sence? İşte mesele o. Tabii. Süleyman Soylu? <laughs> Türkiye'de e, iç savaş çıkar. Olmaz öyle şey. Mümkün değil yani. Soylu olmaz diyorsun. Yok yok yok. E olur mu öyle şey? Adam gözden çıkarılmış gitti. Yani daha kötüye gidecekken o erkenden tasfiye edildi. Tamam. Ona dokunmuyorlar. Ama Bayraktar. Kaç yaşında? 30'lu yaşlardı da. Daha genç Ee, yani. 40'ına varmış galiba. Ee, 40 olduğunu varsayalım. Evet. Tam Cumhurbaşkanlığı zaman ve iyi de bir insan. Bak karşı taraftayım adam, adam gibi adam. Ama arkasında reis Cumhur var diye mi öyle? Bilmiyorum. Dişlerini gösterir mi? Onu da bilmiyorum. Ama ikinci bir adam kim olur? Seni desin ki bunu işaret ettim. Evet. Vermediğin zaman otomatikman bana ihanet edersiniz. Hayda Allah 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 Allah. Onun biat etmiş güruhu müthiş tak diye sana oy verirler. Oturmuş Bu, bir kitlesi var. Tabii. Ha puan kaybetmez mi? Tabii ki kaybeder ama vallahi seçilir. CHP'de birbirini yesin dursun. Yesin dursun. At önünde böyle iki, iki parça kemik yiyorlar birbirlerine. Bak birbirlerine biri çıkıyor bir itiraf yapıyor. Öbürü çıkıyor bir itiraf yapıyor. İstanbul eee şeyi aday seçimlerinde bilmem para döndü ya Tayyip Erdoğan da oturmuş böyle. Ne güzel seyrede. Yiyin lan diyor. Sonunda diyor nasıl savcıları size yollayacağım. <laughs> Bu kadar. <laughs> Abi çok kötü gülüyor. Eski Yeşilçam filmlerindeki kötü e karakterler gibi. gibi. aynen. Tabii canım tabii. Vallahi öyle. Ve ben e, e, 60 senedir CHP'liyim. Babamdan bugüne 70 senedir. Şu anki durumunu nasıl gözlemliyorsun Hiç iyi görmüyorum. Özel, Belki özel. Kedi köpek gibi dedin zaten yani birbirlerini yiyorlar. Ya değil. şu anki özel gelirken geldikten sonra düzelmeye başladı. Genç cacut dedik. Kılıçdaroğlu hortladı. Bir parmak attılar o hortlattı. Şimdi gene bir bileniyorlar saldırıyorlar oraya. Bak Ankara Belediye Başkanı ne diyor? Ya kardeşim de daha 3 sene var. Hizmetimizi mi kusur edelim bırakalım. Niçin işimden giriyoruz bu işlere topları diyor. Girmiyor. Ya bunlar hala Cumhurbaşkanı olalım mı olmayalım mı bir senedir öyle. Artı 3 daha koy. 4 yıldır daha ortada fol yok, yumurta akıyor. Kendi aranızda seçin ya. Bizi meşgul etmeyin. Haber kan kanallarını aç. Erdoğan'a artık 30 saniye veriyorlar. Bunlara 3 dakika veriyorlar. Tersine dönmüş. Tabii tabii. E, yiyorlar birbirlerini. Senin gördüğün güçlü tek bir aday var mı? Parti değil, tek bir aday. Bir isim. CHP'den mi? Hiç fark etmez. İse SDP'den olsun, hiç fark etmez. Bir tane isim var mı aklında? Şu kişi gelirse vallahi yok. para Vallahi yok. İleriye götür dediğin hiç yok. kimse yok. Yok. Canım şimdi yanımda e, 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 bilmem ne e, şeyidir bu. Ben kalkar birini söylerim. Yüzde bir tutar. Yüzde doksan dokuzluk derim tutmaz. Şimdi ben ne diyeyim ki bir CHP var. CHP'nin içinden birini seçmek lazım. Olay bu. Ha AKP işaret ederse diye onu kapattık. E, CHP'den biri gelirse kim gelir kardeşim yok mu aklında biri diyorsun. E, beş tane on tane çıkarırım ben sana. Ama en güzeli özel çıktı işte. Canavar gibi adam. Rahat bırakmıyorlar. Almış iki belediye güzel başkanın yanına gidecek ama yok kardeşim. O gençlik kolları bu zart bu bilmem ne parayla adam tuttular. Otelden şöyle yaptılar böyle yaptılar. Şimdi onun da şevki kaçıyor. Bakma böyle gidiyor ya. Hele Erdoğan bak yanlış olmasına rağmen doğru bir hamle yapıldı. Bahçeli üzerinden APA'ya seslenildi. da oralara seslenildi. Tak diye olmayacak bir şey. Çünkü Tayyip dese inanılmayacak. <laughs> Kim dedi? Bahçeli dedi. Tayyip'in ağzından, vantrologlar vardır siz bilir misiniz? Bilmem. Karnından konuşan. Bravo. E, Tayyip karnından konuşuyor, konuşan kişi o. Ama öndeki, pardon ya ikide bir buluyorum. Yok, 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 yok. Öndeki Bahçeli. Kötü mü yaptı? Vallahi tartışılır. Bak CHP'liyim, kötü yaptığını zannetmiyorum. Şu Allah'ın lanet olasıca kandursun bir. Suriye'deki bu olay bize sıçramadan bitmek üzereyken daha da bitecek. YPG kalktı ne yaptı? Sözleşme imzaladı mı? en şey oydu. E, muhalif. Apo'yu dinlememe durumunda. Aha o da dün akşam imzaladı. Sükutu ererse orası Tayyip alır başını gider kardeşim. Bu Barış sağladığı için oradan yürürlüğü. Tabii tabii. tabii. Yani adam Peki şu bu an... sağladığı anda bir erken seçim düşünebilir mi? Hayır. Nasıl olsa daha güçlü. Hayır ya adam ya. yok bunu sağladı daha da... bir sonraki 5 seneyi garanti almak için. Bir o, ikincisi of. sağladı da 2 ay sonra ne olacak? Bak şuradan kötü haberler geliyor. Yapan onlar mı? Başkaları mı onların üstüne atıyor? Yani bunlara emin olacaklar. Ondan sonra adam <laughs> tespit çekerken köşesinde kimi işaret etmiş? O devam edecek. Adam yürüyor ya. Vallahi yürüyor ya. Ve o bayraktarların yaptığı ya ben gurur duyuyorum abi ben CHP'liyim. Bak yemin ediyorum gurur duyuyorum. Uçaklarla e, hava e, ihalarla İHA'larla siyah. Bak yeni bir şey daha çıkarttılar. Dipten gidiyor. Te, bilmem nereye vuruyor uçak. Yahu adamlar yapıyor. Bak diyor bu böyle bu böyle. Bak geçen gün yalan bile olsa kabarda 70 e, bin varile çıkmış. Bundan petrol. 40-50 bin varildi. Kimse ilgilenmiyor ama alt yazılar geçiyor söylüyorlar. Evet. 2 milyon varil yapar. Pompada görüyor muyuz bunları düşüşünü? Şimdi hani değil. Günde 150 200 bine çıktığı zaman diyecek. Ya görüyorsunuz ama diyecek. Ya işte 50 olmuyor da 47'de kalıyor mazot diyecek. Anladım. Sübans ediyor diyecek. Bravo. Ama şimdi kalkıp bir sene boyunca gazı gazımızı idare etmedi mi? Zonguldak'ta bulduk. Sustular şimdi. Bir yaklaşsınlar görsen bak. Gabardaki 70 bin varil 270 bin varile çıkacak. Diyecekler. Uuu. Mazotu da diyecek 38 lira yaptım ya. Anasını sattım. O zaman mazot 42 olacak. Meslek ne yapıyorsun? Şey, nereden emekliyiz? Ben şirketlerden. AEG. Ha, Profilodan emekliyim. Ee, Yaşım da 67. Yo, gündem analizinize şey yaptım da yani merak ettim acaba. nereden Ne iş yapıyordunuz önceden diye merak ettim. Yok. Özel şirketlerden anladın. emekliyim. Ee, İstanbulluyum. Çok da güzel daha uzun sürede konuşabilirim. Deştikçe bir şey bir şeyi et, tetikliyor. Tetikliyor evet. tetikliyor. Domino taşı gibi. Yani onun için bak ne sordun? Geldikten nereye? Gabara evet. geldik. Aynen. Abi ya. Sorayım, Türkiye nasıl? gibiyim. Nasılsın? Türkiye, Türkiye gibi. Türkiye gibi. Ne, nasıl, nasıl yani? Valla Türkiye nasılsa ben de öyleyim. Arkadaşı anlattı. Ben de mekliyim. <laughs> yani 15 bin lira en düşük kira aldığı aylık 20 bin lira. Bu nasıl dengesizlik anlamadım ben bunu. Allah'tan evimiz var da. Ha, kira vermiyor. Ç vermek, ben Sivas'ı bir Sivas'a kaçarım. 17 bin lira aylık alacağım. Senin 15 lira. muhitte çevredindeki kiralar ne kadar abi? Şu anda en düşük 15 lira. 15 lira. Evet. Peki bir asgari ücretle orada geçinebilir mi? Mümkün değil Çiyemez kardeşim, A, Mümkün değil. Bir kilo bir kilo kıyma 700 lira. Bırak ediyor 600 lira, 500 lira de. Kim yiyecek kıymayı? Yiye. Sorsana burada 100 kişinin 90 90 yiyor mu? Sık kıymayı sor. Başka bir şey sorma. Eskiden böyle muhabbetler var mıydı abi. abi? Kardeşim, kıyma ben emekli mu? olduğum zaman yok öyle var, bir şey vardı. Var, bir şey var so, ayıp ayıpla insanlar ayıplıyordu. Soramazsın o adamı. Sen et yiyor musun? Ne demek et yiyor mu? Herhalde yiyecek yani yiyordu adam. Ama yok kardeş. Hiç iyi değil. Bak yine söylüyorum. İş gücü bıraktılar, Ekrem'in peşine düştüler. Nedir? Şey, i̇şte bu şeyi konuşturmayacaklar. Pahalılığı konuşturmayacaklar. Euro 40 lira oldu. Bak orada. Euro 40 lira. Şu, bugün 40 lira. Bizim 40 liramız 1 lira. Avrupa bizi kıskanıyor. Allah aşkına 40 lira mı kıskanacak, 1 lira mı kıskanacak? 40 kere maşallah. Yani ne bileyim 41 kere olsun. <laughs> 41 kere yani. Olay şu arkadaşlar <laughs> bakın. Ülke hakikaten iyiye gitmiyor. Ben çiftçi kö köylü çocuğuyum. Evet. Köyde... Bir, ne, üretiyordunuz abi? Bizde buğday. Ben Sivas Kangallıyım. Bizde pancar çok meşhurdur. Buğday çok meşhurdur. Hayvancılık. Çoban bulamıyor. Adam kaçtı geldi buraya. Burada da şimdi yönlüş var. Ama emekli olanlar gidiyor. Gençler gitmiyor. Yolunu bulan Avrupa'ya kaçıyor. Yolunu bulan, bak benim torunum şu anda Polonya'da okuyor. Orada Marmara evet, üniversitesini kazandı. Günele öleceğine inanıyor musun? Yok Gerçekten gelmeyecek, ya, gelmeyeceğim almış. diyor zaten. Ara tatili vardı bir hafta geldi. Dede diyor bir daha gelmişim diyor. Niye gelecek? Burada ne var? Hak veriyor musun? Yok veriyorum tabi. Hasretim ama veriyorum. Allah'tan gördüğün telefonları var görüntülü konuşuyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani Gidişi değil. Gençlere kaldıracak yüzümüz mü var? Yani, yani tabii kardeşim yani. Ya şimdi, ya geçen gittim burada hastanemiz var. Film çekeceğim. Bir e, kadın film çekeceğim diyor, doktor yok diyor. Filme bakacak, doktor yok kardeşim ya. Bu Nasıl olacak bu iş? Nerede başka abi? Burada. Abi, bu doktorlar nerede abi? Doktorlar Avrupa'ya gitti, gidersen git de Adam da eyvallah dedi gitti. Durduramazsın ki bu adamı sen. Durdurabilir misin? Ömrünü vermiş o işe. Milyonlar harcıyor adamlar, çocukluğu okutmak için. Nasıl olacak bu iş? Bu ekmek bir pide olmuş 30 lira ya. Bir pide 30 lira ben tek başıma yiyorum. Bir pideyi ben tek başıma oturup yiyorum. 30 lira, 30 lira vallahi. Burada işte. Burada mı? Git bak. Üç kişilik bir aile olsa. Üç kişilik bir aile Abicim Dört kişilik bir ailenin en az en az 60-70 bin lira aile geliri olması lazım. Kira hariç. Ta, kira. Her şey ortada zaten. <laughs> her şey bir kreş ya. Ya şurada okul var. Kurslar var özel. 150 bin lira, 200 bin lira aylık ya bu ne ya? Ne oluyor be? Nereye evet, gidiyor? Çocuk kardeşim? mu gönderiyor? Evet yani adam sana gönderecek ne okutacak? Onun için iyi değil yani. Peki bu pazar bir seçim olsa sizin var mı aklınızda bir aday? O tabi. İmamoğlu. Çalışacağım, oy da vereceğim, çalışacağım. Erken onun seçim istiyor musunuz? İstiyorum. Hem de pazar istiyorum. Kaybeder, kim kazanırsa o dürmeydan. Ben şey daha yeni gördüm. Evet, olabilir. evet. Ha, o, o herkes yok o. O, o o rozet özeldir o. Anlatabiliyor muyum? Yani, yani bugün pazar, bu pazar olsun. Hiç kaybediyor dersin. Yarıştır bu. Ama yapamaz. Peki abi. O yürek yok. O, yürek yok. o yürek yok onda. Yorumlar. Emekli durumu nedir diye soruyoruz. Emekli durumu çok güzel. Güzel. Evet. Maşallah ne güzel abi. Kaç defa gittik hacca? Bir defa. Bir defa. Kaç para gidiyor şu an hacca? Şu anda çok. Belki yetişmiyor. Yetişmiyor mu? Çok mi? pahalı. Eskiden yetişiyordu da şimdi yetişmiyor. Eskide eskiydi eski günler orada kaldı. E daha iyi dedin şimdi daha Senin iyi. Sen annenden da kızdı, babana gitmeden önce ondan şimdi kocaldı hepimiz öyle. Gençliğim vardı, parukcadım, ihtiyarlandık. Her şey öyle. Aynen. Ebedi ama ezel. Ben şimdi demiyorum ki anam da şimdi daha kız demiyorum ama. E Değişti de zaten yani Aynen. ömür gider. Her şey değişir demek istedim. Aynen. Değişiyor ha. her şey. Ha. İyiye mi gidiyoruz, kötüye mi gidiyoruz peki? Allah iyi etsin. İyi değil ama inşallah iyi olur. Anladım abi. Allah peki. iyi etsin. Dua edeceğiz dua edeceğiz. Ümidimizi kesmeyeceğiz, çalışacağız. <laughs> ne yapacağım yapacağım bir şey yok. Zor. Eyvallah. <laughs>